Hayvana hakaret ediyorsun aynen. Böyle şey olmaz ya.
Sevgili vatandaşlar, yine Oğuzhan Mahallesi küçücük mini parkımızdan bugünkü görüntülerimiz. Hani bazıları dediler ya, muhtar hanım seçim yaklaşıyor, seçim yatırımı yapıyorsunuz. Ben seçim yatırımı yapmıyorum. Ben hiçbir zaman seçim yatırımı için bu haberi yapmadım. Ama yazık günah yani. Şuna bir bakın, şuna bir bakın, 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 bakın bir. Şöyle bir. Burada içilmiş şişeler buraya bırakılmış. Etraf daha bir kötü şekilde, berbat bir şekilde gece bırakılmış ve ses ve gürültü. Artık ne diyeyim ki? Emniyete seslendim, belediyeye seslendim. Ne yapmam gerekiyor ben artık bilemiyorum. Gerekli merciler de buna duyarsız kalırsa artık verilecek bir cevabım kalmadı diyorum. Başkanım, bir an önce buraya kamerayı yerleştirmen gerekiyor. Burası kaçış, kaçamak, kapalı, kuytu bir köşe. Şu masaların üzerine. Yine hayvanlarımız gelmiş, pisliklerini bırakıp gitmişler. Hayvan diyorum artık yani, insan demeye dilim varmıyor. Çünkü insan bunu yapmaz yani. Hiçbir insan bu kadar kötü bir yer bırakıp gitmez. Hiçbir insan bunu yapmaz yani. Çalışan personele de yazık. Buradaki insanlara da yazık. Kimsenin burayı bu şekilde bırakıp gitmeye hakkı yok. Yani ben üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Bir vatandaş olarak, yani bırak muhtarlığı, bir vatandaş olarak ben utandım. Yani bu şekilde yapılamaz yani. Bir an önce gerekli emniyet müdürü mü, belediye başkanı mı, yani ne yapması gerekiyorsa bura için bir an önce hızlı bir şekilde yapması gereken vazifelerini yapması gerekiyor. Kamera mı takılacak? Emniyet müdürü akşamları buraya bekçilerimi gönderecek, polislerimi gönderecek bilemiyorum. Ben burada bekçilik yapamam. Ama biz her gün temizlenmesine rağmen yazık günah ya. Buradaki insanlara da yazık. Her gün buraya gelen çöpçüye de yazık. Bir tek bizim parkımız yok. Bucak'ta 20 tane mahalle var. Küçük küçük de olsa 30-40'a yakın parkımız var. 2 tane personel. Bu nereye kadar yetişecek? Bu yakışmış mı şimdi? Size soruyorum. Siz cevabını verin. Ben sizden cevap bekliyorum. Şehrin göbeğinde bu yakışan bir görüntü mü? Vicdanlarınıza bırakıyorum artık. Başka diyecek hiçbir çözüm yok yani. Yazıklar olsun. Başka bir şey diyemiyorum. Yazıklar olsun. Yine hayvanlarımız gelip gitmiş buraya. Başka bir şey diyemiyorum.